Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyunlar oynayacağız. Arkadaşlar yüz bir OK Plus diyor ya, onu bilmiyorum. Şimdi şimdi arkadaşlar bir- birkaç tane oyun oynayacağız. Tam olarak hepsini oynamayacağız çünkü bir sürü oyun var. Arkadaşlar bu oyun göstereceğim size. Çok güzel bir oyun. Rise of Kingdoms yazıyor ya. Buna tıklıyorsunuz. Bu çok çok güzel bir oyun. Osmanlı İmparatorluğu'nun Osmanlı İmparatorluğu'nun şeyi böyle bir ekran çıkıyor şimdi. Dur. Şimdi arkadaşlar nasıl oynandığını öğreteceğim. Hani bu Mısır ya da demir çıkıyor ya. Mısır ya da demir değil. Hayır. Bu, bu bunlar savaşmak için değil. Ama bu bu şey bu, bu adam böyle kaslı bir adam çıkarsa saldır saldır deyince buna basıyoruz. Ya, yan üst köşede şehrinden yeni bir ı, kıta gönder diyor. Buna yeni kı- kıtalar yazıyor. Buna böyle tıklıyorsun. Ondan, ondan sonra se Sevcan git. Ha. Şimdi şuradan seçin.
Hey there. Wanna play a game?
Ben bunu seçiyorum. Hiç kullanmadım.
A new adventure.
Bununla şimdi ha. Bununla sa saldırıyoruz. Şimdi saldıracak. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Saldırsın bakalım kim şey olacak. Kim olacak? Güçlü. Dur şuraya ben şey yapayım. Arkadaşlar. Şuraya ben ha şuraya gönderdim da. Ee. Arkadaşlar. Arkadaşlar buradan at göndereyim. Ee, Hadi git. Hadi. Hadi lan bir saldıramadınız. Burada atımız gidiyor gidiyor gidiyor. Ho. Gidiyor böyle. Niye geri başa döndü?
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burayı kazacak. Şöyle şuradan. Şöyle. Hadi lan. Ha. Şurayı da zaten yeniden şey yapıyor. Yeniden gidiyor. Ha. Şimdi şuraların bir şuraya bakalım hadi. Of. Arkadaşlar bir şey şey çok. Bunu biz yenemeyiz. Baksana üç şey var. Dur. Bakalım. Hadi. Ha. Arkadaşlar şimdi bu işi yaptı. Saldırdı. Arkadaşlar daha, daha yeni giriyoruz. Ee, oyun bu oyun göstereceğim. Ha, şimdi oynamaya başlıyoruz oyunlar. Kısa kısa. Arkadaşlar. Şimdi oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey. Arkadaşlar şimdi açılıyor. Ha. Of. Bu ne lan? Arkadaşlar yenildik. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Hadi yap. Hop, bam. Arkadaşlar böyle girdiriyoruz. Bir kere daha oynayalım arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun. Yok, bunu geç. Reklam izlemeyelim arkadaşlar. Dur. Ha. Şöyle. Şuradan. Şöyle, şöyle. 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 Ve şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şöyle arkadaşlar, ondan sonra bitti. Hop hop hop. Aa. Kazandık mı? Aynen kazandık ama. Arkadaşlar kazanırız. Hadi başka oyuna geçelim. Arkadaşlar başka oyunumuz bu. Şuna bir geçelim. Arkadaşlar şarjı bitecek. Şuna başlayalım. Dur. Olsun.
Arkadaşlar. Heh. Şuradan bir basıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu oynamaya başlıyorum. Sesini kısacağım. Çok ses geliyor. O yendi arkadaşlar. Bu ne ya? Şarjım bitiyor benim. Arkadaşlar ben yendim. Şimdi bir daha bir daha yapıyoruz. Hayır. Arkadaşlar böyle etmeye çalışıyorum. Ha. Tamam, buna geçelim arkadaşlar. Şimdi zombi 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 oyunu oynayalım. Arkadaşlar. Annemin yanındayım. Arkadaşlar. Ha, babamın yanına gittim. Şimdi böyle basıyoruz. Bir tane oynayacağız. Ay, ha. Arkadaşlar şimdi böyle. Arkadaşlar şöyle şunu geç. Arkadaşlar şöyle böyle. Ha. Şöyle. Teyzen yapma. Arkadaşlar şöyle. Ha. Tamam lan. Şuraya şunu koyalım.
Eğlenceli maceralarıyla Aslan Koruyucular ve Tom ve Jerry nerede? Muhteşem özellikleriyle süper kahramanlar sıfır dört yaş arası çocuklar için eğitici ve eğlenceli içerikler ve daha pek çok fazlası.
Arkadaşlar ha. Şöyle şunu da koyalım.
Peki kaçırdığınız çizgi diziyi başa alarak izleme özelliği,
Ay yanlış koydum. Ha. Ha.
türüne ve yaşa göre kontrol, şifreleme ve kanal kitleme özelliğiyle güvenlik izleme deneyimi.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Çocuklar iyi bilir, çizgi film Tivibu'da izlenir.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar yeniliyoruz. Oyundan da çıkalım arkadaşlar. Sıkıldık. Arkadaşlar bir şey yapsam. Arkadaşlar ha şarjı buldum. Arkadaşlar şimdi şarjı oynayacağım. Şarjı bitiyor çünkü karanlık bende. Ha çık.
Ne kadar pofuduksun sen öyle. Yeniden Hayvanlar gerçekten harika.
Ha. Ha şuna şöyle arkadaşlar.
İşte buradasın. Her yerde seni arıyordum. Merak ediyordum. İnsanların evcil hayvanları olması normal mi?
Ha arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar
Altı yaşındayken annem kaplumbağa vermişti. Beraber banyo küvetine
bas.
Akşamları kucağımda uyuyor.
O zaman keşfetme vakti.
Yes arkadaşlar geçtik.
Bir evcil hayvan almak istiyorum çocuklar.
Sen evcil hayvan mı besleyeceksin yani?
Elbette. Neden olmasın?
Hayvan beslemek büyük bir sorumluluk. Sen harika bir ranger.
Bam.
Ama evcil hayvan sahibi olmaya uygun değilsin.
Evet.
Yapmayın. Tek başıma bir evcil hayvan besleyebilirim. Unutmayın, bende hayvan D N A'sı var. Doğal gelecektir. Bak ne diyeceğim dostum.